Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Joygame'in stüdyosundayız. Ana merkezdeyiz. Üst düzey yöneticilerle konuşacağımız, şirkete dair biraz daha detaylı bilgi alacağımız bir gün. İçeride de bir etkinlik var, bir yoğunluk var. Hep beraber başlayalım o zaman. Sefa Taş Bey ile beraberiz. Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, ben şu anda Joygame içerisinde mobil teknoloji departmanını lead ediyorum. Ee, içeride mobil development'a dair bütün süreçleri bütün arkadaşlarla birlikte koordine ediyoruz. Ee, çokluca projeler var. Hyper casual, casual, midcore, R P G oyunlar geliştiriyoruz. Zaten detaylarından konuşuruz şimdi birlikte.
Bu hyper casual dediğiniz bu arada ne oluyor? Ben
Hyper casual aslında yani birçok arkadaş e, ismen bilmese de karşılaştığı e, janradan bilir. Daha simple, e, tek bir mekaniğin olduğu, daha düşük art dilinin olduğu, sanatsal dilinin, e, daha hızlı prototip, prototiplenen ve daha hızlı geliştirilen oyunlara biz veriyoruz bu ismi. E, genellikle işte bolca reklam gördüğünüz, e, sadece tek bir düzende hızlı hızlı level'ları tamamladığınız oyunlara e, deniyor kısaca. Casual oyunlar biraz daha içerisinde multi sistem barındıran, e, daha farklı ekonomi modelleri olan, daha farklı gelişmiş grafiklere sahip olan oyunlar oluyor. E, tabii bu ikisi arasında da bizim bir hibrit casual dediğimiz e, janra var. Tam o iki oyun arasında hyper casual'dan casual'a geçişteki e, o sistemlerin çoklanması ve biraz daha detaylı monetizasyon çalıştırdığımız oyunlara veriyoruz o ismi. Midcore oyunlarsa aslında hani birçok e, P C'ye benzer sistemlerin bulunduğu, daha e, kullanıcıyı uzun vadeli oynamaya, uzun vadeli retention'a e, götüren, daha kapsamlı ve daha gelişmiş grafiklerin olduğu oyunlara veriyoruz bu ismi. E, kabaca böyle.
Peki oyun geliştirirken en büyük finansal zorluklar neler oluyor? En fazla hani en büyük neyle karşılaşıyorsunuz finansal olarak problem olarak?
Finansal zorluklar aslında birden fazla başlığa sahip. Bir tarafta işin development süreçleri var. Ee, burada dedike ekiplerin çalışması gerekiyor. Projenin scope'una göre değişiyor bu. Örneğin bir midcore oyunda daha uzun vadeli, minimum iki yıl, üç yıla e, yayılan development süreçleri var. E, Hyper Casual'da daha hızlı. E, ama farkı bir tarafta oyunların publish edildikten sonra kullanıcıya ulaştırılma kısmı var. Bunlar tabii reklam kampanyaları. Ee, burada ciddi e, resource tüketiliyor. Ciddi kampanyalarla ciddi paralar harcanabiliyor. Örneğin yalnızca Türkiye olarak düşünmeyin. Amerika'da bir kampanyaya çıktığınızda e, bir kullanıcıya oyun, oyunu indirtmek için ortalamada yedi sekiz dolar para harcayabiliyorsunuz. Bu yer yer on beş dolarları görebiliyor. Tabii projenin e, diğer pazardaki oyunlara göre rekabetine bağlı değişiyor. E, bunların hepsi aslında development'ı, projenin yönetimi, e, publishing cost'ları detaylanıyor. Her biri de projenin kendi çapına göre şekilleniyor.
E, bir hyper casual oyunun development resource'u düşükken micro'nun daha fazla olur.
Hı hı.
E, bu gibi denklemler var. O yüzden her proje özelinde değerlendirmek lazım.
Yani uğraş arttıkça ve marketing arttıkça fiyatla dolayısıyla normal olarak artıyor.
Kesinlikle. Evet.
Peki reklamların ve mikro ödemelerin oyunculara zarar vermemesi için nasıl bir denge kuruyorsunuz? Özellikle mobil oyunlarda ben bunu çok merak ediyorum.
Hı hı.
Çünkü sürekli bir reklamla karşı karşıya ve alınabilecek çok fazla şey oluyor genelde bu oyunlarda.
Evet. Bunu zaten e, publish yaptığımız e, platformlar da çok istemiyor. Yani kullanıcıyı mağdur edecek şekilde e, reklamlar, satın almaya teşvikler, bunlar aslında policy kurallarına uygun değil. E, haliyle Apple'da, Google'da bir oyun yayınlamaya çalışırken e, bu policy'lere uymanız gerekiyor. Bundan farklı olarak bir tarafta aslında oyun yapıyorsunuz ve kullanıcının eğlenmesini bekliyorsunuz. E, eğlence sektörü adı üzerinde. E, bu e, monetization dediğimiz, yani kullanıcıdan para kazanma e, kısmında olabildiğince kullanıcının e, belli noktalarda triggerlandığı, işte buna biz e, başlı başına ekonomi, balans dediğimiz konular. E, aslında oyun içi bir ekonomi yaratıyorsunuz. Gerçek hayata benzer.
Evet.
E, ve kriz anları yaratıyorsunuz. O kriz anlarında kullanıcıya birden fazla yol sunabilirsiniz. İşte istersen oynamaya devam et e, ama elinde e, belli resource'lara sahip olmalısın ki bir sonraki level'a geçebilesin. Ya da böyle bir paket var, satın alabilirsin. Aslında biraz free to play'in kapsamına giriyor bu. Monetization modelleri de oyun oyuna bayağı bir farklılık gösterir. Ee, bazı oyunlarda hiçbir şekilde reklam görmezsiniz. Bazı oyunlarda çok fazla reklam görürsünüz. Bazı oyunlarda uygulama içi satın almalar vardır. E, item satın alarak e, süreci sürdürürsünüz ama bazı oyunlarda da sadece oyunu satın alırsınız. Hiçbir şey, ne reklam ne e, monetizasyon, hiçbir şey görmezsiniz. E, kullanıcının bu e, deneyimi olabildiğince soft yaşaması bizim için önemli. Çünkü günün sonunda metriklerinize yansıyor. Yani eğer ilk gün gelen kullanıcıların çoğu aynı fikirdeyse, yani reklamlardan çok rahatsızsa, e, oyunun fun kısmından çok tamamen reklama odaklı bir e, ürün geliştirildiyse bu zaten e, çok uzun vadeli planlar yapamayacağınız anlamına geliyor. Haliyle her zaman kullanıcı deneyimini düşünerek aksiyon almanız lazım. Ama bahsettiğim gibi temel olay aslında bu başlı başına farklı bir birim e, takım içerisinde, development içerisinde bu ekonomi e, ve balans üzerine çalışan, e, bu işin matematik tarafını, kullanıcı de- deneyimlerini düşünen game designerların lead ettiği bir süreç. E, haliyle dakika birde ilk e, bizim oyun fikrinin üzerine çalıştığımız konu bu.
Ya aslında çok incelikli bir iş zaten.
Evet.
Orada yani e, müşteri gibi değil de oyuncu gibi, yani onun zevkine şey yapmak gerekiyor.
Hep öyle düşünmelisiniz. Evet. Hep öyle.
Çünkü yoksa senden para almaya çalışıyor gibi hissedip oyunu bırakabilir.
Hı hı. E, günün sonunda bir e, eğlence sektöründesiniz. Başta söylediğim gibi kullanıcının bundan keyif alması lazım. Elbette bu bir resource, burada bir development gücü harcanmış, burası bir şirket. E, ama bunu kullanıcıyı çok sıkmadan uygun stratejilerle e, handle edebilirsiniz.
Anladım.
Yönlendirebilirsiniz. O deneyimi daha da e, soft hale getirebilirsiniz.
Çok teşekkürler değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bu gizli bölümü ben de hiç görmemiştim. Çok merak ettiğim için geldim.
Burası evet gerçekten gizli bölüm.
Tamam.
Projelerin merkezi, developer odası. Ee, server odası da tam arka odamız zaten.
Hı hı.
Ee, bir de farklı olarak bütün süreçleri biz in-house yapıyoruz. Yani dışarıda çalıştığımız bir ekip yok. Ee, sanat tarafında evet, o biraz kritik bir konu aslında.
Ha, Barış Bey söyledi bunu, evet. Evet, doğru.
Ee, know-how haliyle içeride kalıyor. Tabii çok hata yapıyoruz birlikte çalışırken. Ee, ama öğrendiğimiz her şey şirket içerisinde kalıyor.
Hı hı.
Ee, projenin fikir aşamasından final ürüne kadar olan bütün süreci içeride götürüyoruz. Bu büyük bir farklılık aslında birçok şirketten.
Ben de çok uzun yıllar bankada çalıştım.
Outsourcing hiçbir şekilde yapmıyorsunuz.
Bankanın iletişimi yaptım bir süre Fiba Banka'da. Orada da hazine bölümü böyle apayrıdır. Oraya giriş çıkış falan izinli şifreli falan. Şu an yani buranın hazinesi burası, anladım.
Merhaba, selamlar. Onur Ünlü ben.
Ee, Joygame'de ne olarak çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz tam olarak?
Tabii ben e, Joygame'de C T O olarak çalışıyorum. Aynı zamanda Joygame'in iştiraklerinden biri olan e, MadByte Games'te genel müdürüyüm.
Hı hı.
E, MadByte, e, Zula P C oyununu yapan e, ekip e, bu Kasım e, on ikinci yılım olacak.
Joygame'in gelir modelinde mikro ödemelerin, reklamların ve aboneliklerin yeri nedir? Hangi gelir modeli daha sürdürülebilir? Joygame yerine bunu Zula için sormuşum gibi farz edebiliriz.
Evet. Aslında biz e, hem Zula hem de Wolf Team için cevaplayabiliriz. Bizim gelir modelimiz e, webten ücretsiz indirilen P C oyununun içeride e, in-app purchase dediğimiz oyun içi harcamayla gelir modeline dönüştürüyoruz.
Hı hı.
E, reklam, mobilde gördüğümüz gibi bir oyunun bir ekranında reklam gösterme olarak bir reklam gösterimi yapmıyoruz.
Hı hı.
E, P C gelir modeli olarak biraz daha farklı. Fakat yine de e, reklam yerleştirme olarak çok fazla reklam alanımız var. Özellikle Zula P C bu anlamda hem global firmaların hem de Türkiye'de çok büyük firmaların e, reklam yerleştirme olarak kullandığı bir oyun.
Hı hı.
E, bugün şu an en büyük antivirüslerinden biri Kaspersky, Yandex, e, Turkcell, Paycell, e, Garanti Bankası, birçok yer e, oyun içi reklam olarak e, konumlandırıyoruz.
Hı hı.
Yani reklam modelini biz böyle kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu oyuncu örneğin e, paraşütle Battle Royale'de atlamak istediği zaman uçakta o oyun şeyin, firmanın reklamını görebiliyor.
Hı hı. Aa, aslında bayağı etkili bir etkileşime geçmiş oluyor.
Evet. Yani aslında normalde mobilde ne yapıyoruz? Tam böyle bir ekranda reklam çıkıyor.
Hı hı.
altmış saniye izletiyoruz. Sonra onu indirmeye e, bırakıyoruz oyuncu.
Hı hı.
O bir gelir modelini yaratıyor. P C'de öyle değil. P C'de oyuncuya biz maruz bırakıyoruz. Siz e, örneğin Bizim metro istasyonu e, şeyimiz var, haritamız.
Hı hı. Hı hı.
Metroda siz e, silahla oynarken duvarda reklamlar görmeye başlıyorsunuz. Aslında bu reklamlar gelir modeli oluyor.
Bu bayağı güzel ama entegre edilmiş bir şey bence.
Evet.
Yani diğer o ekranın kilitlenip gelmesi yerine orada onun çıkması yaratıcı bir çözüm olmuş. Mobil, P C ve konsol oyunları arasında finansal açıdan en büyük farklar nelerdir? Siz neler tecrübe ettiniz çalıştığınız zaman?
Aslında biraz bahsetmiş oldum. Yani mobil taraf aslında e, hyper casual tarafında reklam izlemeyle e, geçtiğimiz yıllarda büyük bir şey hype kazanmıştı. Fakat Apple'ın bu son dönemde yaptığı değişiklikle beraber oradaki reklam gelir modeli biraz düştü.
Hı hı.
Daha o yüzden casual ve hyper casual olmayan oyunlar yapılmaya başlandı.
Hı hı.
Onların gelir modeli de biraz da e, in-app purchase'a döndü.
Hı hı.
Hem reklam var hem in-app purchase, bu hibrit modele dönmek zorunda kaldılar. Sadece reklamla bu mobil tarafın dönmediği çünkü şey e, haline geldi.
Hı hı.
E, P C tarafında bahsettim.
Hı hı.
Böyle bir reklam modeli yok. P C modelinde e, oyunun iki türlü satabiliyoruz biz. E, isterseniz işte Steam gibi bir yerde box olarak atıyorum on dolara bir fiyat belirliyorsunuz.
Hı hı.
E, kaç oyuncu indirirse sizin gelir modeliniz bu oluyor. E, veya free to play yapabilirsiniz.
Hı hı.
Zula ve Wolf Team free to play ücretsiz bir oyun. Herkes indirebiliyor. Burada örneğin işte yüz kullanıcı ücretsiz oynuyor ama o yüz kullanıcıdan e, beş on kişi yüzde ona kadar çıkarabileceğiniz sayı kadar gelir modeline dönüştürebiliyorsunuz.
Hı hı.
Onun üstüne reklam yerleştirme ile yapabilirsiniz. Genelde konsol tarafı da e, önden pay ile, parayla satın aldığınız oyunu sonra oynama modeline döndürüyor.
Hı hı.
Onlarda da reklam yerleştirme yapılabiliyor.
Hı hı.
Ama asıl reklam izle para kazan modeli mobil tarafında kalıyor. Diğerleri daha böyle in-app purchase veya reklam yerleştirmeyle devam ediyor.
Hı hı. Anladım. Zaten Joygame'in bu arada ben bayağı bir araştırdım gelmeden önce. Joygame'in ne kadar iyi bir konumda olduğunu biliyorum Türkiye'de. Ben biraz daha global açıdan ne, ne, ne tarz planlarınız var gelecekte? Hani finansal açıdan nasıl global olarak büyümeyi düşünüyorsunuz tarzı bir şeyi merak ediyorum.
Hı hı. Ya, teşekkürler. Joygame evet şu an Türkiye'deki en büyük oyun stüdyolarının başında geliyor. Ee, çünkü içeride hem P C hem mobil hem V R birden fazla stüdyomuz oyun üretiyor ve bunları publishing yapıyor. Aslında Joygame bir publishing şirketi ama sadece publishing yapmıyor.
Hı hı.
Bir yandan üretiyoruz. Örneğin Zula e, Joygame'de hem üretiliyor hem pub tarafını yapıyoruz. E, Wolf Team sadece publishing'ini yapıyoruz.
Hı hı.
Mobilde de çok fazla oyunumuz var. E, stüdyolarımız var.
Hı hı.
Stüdyolarımız bu oyunları yapıyor ve biz bunları publishing'ini yapıyoruz. E, bu anlamda daha fazla oyun da daha büyük gelir elde edip global pazarda da ilk ona girmeyi hedefliyoruz. En büyük şirketin hedeflerinden biri bu. E, Joy'un finansal açısından Türkiye'de önümüzdeki yıl, yani bu yıl ya da önümüzdeki yılın başlarındaki halka arz dönemiyle beraber böyle bir planımız var.
Hı hı.
Hem dünyada kendimizi duyurmak e, hem de yapacağımız oyunlarla beraber dünyaya yayılmak istiyoruz.
Hı hı.
E, bununla ilgili biz MadByte olarak e, bir yeni bir co-op oyun projesine başlıyoruz.
Bu co-op oyun projesi Unreal Engine'de yapılacak ve box olarak satılacak. Aslında finansal açıdan da büyük bir gelir elde edecek bir modele döndürüyoruz.
Hı hı.
Şimdi P C tarafı böyle ama mobil taraf e, aslında e, bir kıvılcıma bakıyor.
Hı hı.
Yani bir oyunun mesela işte yeni yaptığımız oyunlardan bir tanesi Dalgan oyunu e, bir ay gibi kısa sürede bir buçuk milyon adet indirildi. E, bu kadar kısa sürede milyonlara ulaşabilecek kitle mobil taraf.
Hı hı.
E, aynı anda e, şimdi biz iki bin yirmi dört yılında az önce bahsettiğim Hyper Casual'ın ölmesinden dolayı daha böyle casual, daha böyle e, in-app purchase'i olan, derinliği olan oyunlara zaman ayırdık.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz oyunlar böyle Hyper Casual oyunu bir ayda yapabiliyorsunuz. Bu oyunlar bir ayda bitmiyor. Biraz daha uzun sürüyor. O yüzden iki bin yirmi dört yılını bu oyunların yapımına ayırdık.
Hı hı.
iki bin yirmi beş yılında bunların gelir modele döndüğü versiyonda e, globalde ve Türkiye'de daha büyük gelir elde eden, daha büyük pazara yayılmış oyunlar yapmayı hedefliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yani siz şu anda hazırlanmış bir biçimde yani savaşa gidecek gibi bir bakıma her şeyiniz hazır bir şekilde bir de halka arz olacaksınız anladığım kadarıyla.
Evet, iki bin yirmi iki gidiyor. Evet. Evet, hem doğru. E, hem az önce Sefa Bey'in ekibi e, bir e, Desert Warrior isminde mobil oyun yapıyorlar.
Hı hı.
iki yıllık yatırım. E, başka yaptığımız oyunlar da var. Yani derinliği olan e, markette, işte mobil dünya öyle bir kıvılcımla tuttuğu zaman milyonlara ulaşabilecek ve daha çok büyük model gelir elde edebilecek oyunlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bunların geliştirmesi iki bin yirmi dörtte tamamlandı veya tamamlanmak üzere.
Hı hı.
Bunlar iki bin yirmi beşte daha böyle katlanarak gelir elde edecek potansiyel sahipler.
Umarım öyle olur. Zaten görünüşten de öyle olacak gibi duruyor. E-spor ve oyun içi etkinlikler şirketleriniz, şirketinizin finansal yapısına nasıl etki ediyor? Bu alanlarda yatırımlarınız var mı ya da yapmayı planlıyor musunuz?
E, Bunu Zula için cevaplayacağım. Ee, şimdi Zula aslında e, iki bin on dokuz iki bin on sekizde herhalde yüz bin dolarlık e-spor ödülü dağıtan büyük bir e-spor mecrasının sahibiydi.
Hı hı. Evet.
E, hatta biz e, pandemide kapatmak zorunda kalmasak Taksim'de non-stop, non-stop e, e-spor merkezi açtık.
Hı hı.
iki bin beş yüz metrekarelik kocaman bir yerimiz vardı yani.
Aa, çok iyiymiş.
Evet, e, Zula yani aslında bir oyununuz e, büyüsün ve dünyaya hitap etsin istiyorsanız e-spor almak zorundasınız.
Hı hı.
E-sporun olmadığı bir dünyada bu sıçrayışı yapamıyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü e, kaliteli oyuncu e, e-sporda ödül kazanmak istiyor.
Hı hı.
Yani aslında bu e, ben oynuyorum ve bunda para da kazanıyorum algısını yaratmış oluyorsunuz. Takımlar kuruluyor, o takımlar bir turnuvalara giriyor ve ödül kazanıyorlar.
Hı hı.
E, bu anlamda Zula e, e-sporu hiç kesmedi.
Hı hı.
E, pandemiden önceki gibi değil. Önceden buradaki ödül havuzları çok çok yüksekti.
Hı hı.
E, ve ondan önceki dönemde işte Fenerbahçe'nin orijinal takımı Zula'da takım olarak, Galatasaray orijinal takım olarak, Bursa, Beşiktaş birçok takım e-spor takımı olarak e, yer alıyordu.
Hı
E, yine e, bazıları devam ediyor. Wildcats devam ediyor.
hı.
Büyük e-spor takımları devam ediyor.
Hı hı.
E-sporun olmadığı, aylık turnuvanın yapmadığı bir dünyada bu işi devam ettirmek çok mümkün değil. E, bu da size şuna kapıyı açıyor. E-spor oyuncusu, evet ben Zula'da olmalıyım.
Hı hı.
Çünkü burada da turnuva var. O oyuncuyu da ev sahibi yapmış oluyorsunuz.
Evet, burada da sürekli.
Bir de Zula global bir oyun. Biz yüz on ülkedeyiz.
Hı hı.
E, ve uluslararası turnuvalar da yaptık.
E, işte yurt dışındaki takımlar da e-spor olan oyunlar bakıyorlar.
Hı hı.
O zaman siz işte Counter Strike oyuncusuna da hitap etmiş oluyorsunuz. E-sporun böyle bir avantajı oluyor markaya. Bunu söyleyebilirim. Finansal açıdan cevaplıyorum.
Hı hı.
Siz böyle bir organizasyon yaptığınız zaman bu tarafta da diyorsunuz ki örnek tamamen Turkcell'e mesela.
Hı hı.
Turkcell ben bir turnuva yapacağım. Şöyle bu kadar canlı yayın olacak, şu kadar oyuncu katılacak, dünyada şuralarda gösterilecek.
Hı hı.
Ee, siz o zaman karşılıklı bir işbirliği de yapmış oluyorsunuz.
Aslında bambaşka bir finansmana gidiyor bu sponsorluklarla farklı bir yere evrilmiş oluyor.
Evet. Evet.
Ee, çok teşekkürler. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı bize bahsetmek istediğiniz seyircilerimize?
Rica Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Ee, biz iki bin yirmi beşin sonunda e, bir aksilik olmazsa yeni oyunumuzla MadByte olarak ödülün karşısına çıkmak için e, uğraşıyoruz.
Hı hı.
Heyecanlıyız. E, bittiği zaman umarım sizi tekrar bekleriz ve yeni şeyleri anlatmış oluruz.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bayağı keyifli ve yoğun bir günde buradasınız. Umarım keyifli geçirmişsinizdir gününüzü. Ben Burak Gözalan, Joygame'in kurucu ortaklarındanım. Yaklaşık on beş yıldır oyun sektöründeyim. Artık ben bile unuttum ama biraz hızlı geçti on beş yıl. Gerçekten Türkiye'de bu alandaki bu dönem, uzun dönem geçiren ender kişilerden biriyim diyebilirim.
Zaten oyun sektöründe Joygame'in başarısı gözle görülür büyük bir başarı var ortada. Ee, benim merak ettiğim birazcık hani e, bu şirketi kurarkenki amacınız neydi, vizyonunuz neydi, ne olmasını istiyordunuz? Tam istediğiniz gibi, hayalinizdeki gibi bir şeyle mi karşılaştınız?
Zaten bu sektör, yani oyun sektörü aslında hayal kurma üzerine bir sektördür.
Hı hı.
E, sonuçta en nihayetinde eğlence sektörünün içerisinde yer alan bir e, dikey. E, ne yapıyoruz biz eğlence sektöründe? Aslında kullanıcıların, yani bireylerin e, zamanını çalıyoruz. O çalma zamanında da onları eğlendirerek bunu sağlamaya çalışıyoruz. E, aslında Joygame hikayesi e, iki bin onlara dayanıyor. Bu tarihte Türkiye'deki kendi alanındaki ilk firmalardan biri. Daha sonra e, dünya devi bir firma olan Kore'nin en büyük oyun firması olan Netmarble'la bir evlilik gerçekleşiyor.
Hı hı.
E, günümüzde de hala Netmarble Joygame'in ortağı. E, dünyanın ilk en büyük beş oyun firmasından biridir bu arada Netmarble.
Hı hı.
E, tabii yıllar içerisinde sektörün gelişimi Joygame'in de gelişimi ve değişimine e, ışık tutuyor.
Hı hı.
Günümüzde Joygame yaklaşık on bir stüdyosu ile beraber hem oyun develop eden hem de oyun yayınlayan bir firma.
Hı hı.
Ama tek faaliyet gösterdiği sektör oyun sektörü değil. Oyun ekosisteminin çevresine ördüğümüz diyebileceğimiz e, non-gaming dikeyinde bir sürü ürün çıkartıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, dijital pazarlama ve dijital e, medya satın alma konusunda bir sürü e, hizmetimiz var.
Hı hı.
Aynı zamanda çeşitli uluslararası firmaların belli regionlarda temsilciliğini yapıyoruz.
Hı hı.
Ama genellikle bu konular hep oyun ve oyun e, ekosisteminden e, konular oluyor. Amerika'dan temsilciliğini yaptığımız BlueStack gibi dünyanın en büyük firması var.
Hı hı.
Airbridge isimli bir Koreli e, firmanın da yine bölge temsilcisiyiz. E, sonuçta bütün bu ekosistem içerisinde faaliyet gösterme. Tabii ki ana işimiz bizim mobil ve P C oyun yayıncılığı. Eş olarak diğer publisher'lardan en büyük ayrıştığımız konu ise e, kendimize ait olan stüdyolarda oyun geliştirmesini de yapıyoruz.
Yani bütün adımları aslında siz ele almış oluyorsunuz.
Evet, evet. Yani e, A to Z, hani ilk anından, ideation'dan e, Grand Launch'a kadar süreci e, yürütebileceğimiz seamless bir pipeline'ımız var. E, Grand Launch'tan sonra da tabii ki hani e, klasik publishing hizmetlerini veriyoruz ve bunu sadece mobil e, oyun sektörüne değil, P C ve V R'da da e, gerçekleştiriyoruz. E, Joygame'in bütün ekosistemi bugün iki yüz civarında çalışana sahip. Bunların içerisinde stüdyolarda dahil bu arada.
E, Siz global ölçekte nasıl bir büyüme planlıyorsunuz? Nasıl bir hedefiniz var? Daha büyük bir e, yani daha büyük bir pazara gitmeyi planlıyor musunuz?
Şimdi zaten aslında biz e, Worldwide Publishing yapıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hani açılacağımız yeni bir pazar e, var diyemem ama e, hedefimizde e, mevcudiyetimizi arttıracağımız bir pazar. Özellikle e, Asian market'e fokuslanmış durumdayız iki bin yirmi beş özelinde.
Hı hı.
E, burada tabii avantajımız da var. Yani Koreli bir büyük partnerimiz olması da bu sektörü, şey bu alanı, oyun sektörünün e, iyi tanımamıza sebep oluyor. Yani biraz datayla konuşalım.
Hı hı.
E, dünya e, mobil oyun gelirlerinin yaklaşık yüzde ellisi Asya marketinde gerçekleşiyor.
Hı hı.
Bu Asya marketinin gelirlerinin yüzde ellisi de Çin'de gerçekleşiyor aslında. Dolayısıyla çok büyük bir market. E, ve tamamen değişik. Yani Amerika ve Avrupa marketi ile Çin, Uzak Doğu marketinin e, gerek görsellik anlamında gerekse de oyunların game design'ı ve dizaynı anlamında bütün sistemi değişik.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Uzak Doğulu bir firmanın oyununu direkt Amerika'ya mesela yayınlayamıyorsunuz. Aynı şekilde bir Avrupalı veya Amerikalı oyunu da direkt Uzak Doğu marketine yayınlayamıyorsunuz. Çünkü oradaki oyuncuların beklentisi farklı.
Tabii.
Biz bu arada bir e, köprü görevi üstlenerek bu alanda e, mevcut sahip olduğumuz know-how'ı da kullanarak e, biraz Uzak Doğu marketindeki e, mevcudiyetimizi arttırmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu işbirlikleriyle beraber de olabilir. Bizim orada bir ofis açma e, aksiyonuyla da olabilir. Önümüzdeki dönemlerde bunlar e, hayatımıza girebilir. Keza e, MENA bölgesi de e, bütün bu diğer iki marketten ayrılan bir market ve son yıllarda hem oyun hem de e, e-spora yaptıkları yatırımlarla zaten basında çok da yerde alıyorlar. Bizim orada da e, büyük e, işbirliklerimiz var. Bunlardan bir tanesi gerçekten gurur duyduğum projelerden biri. O yüzden izninle biraz ondan bahsedeyim.
Lütfen. Tabii.
E, belki duymuşsunuzdur. Neom projesi var Suudi Arabistan'ın. E, Neom şehri yapılıyor.
Bilmiyorum.
E, Suudi Arabistan'a, evet.
Ha evet evet biliyorum.
E, bu Neom şehrin tanıtımı için e, Desert Warrior isimli bir I P yaratıldı ve bunun bir e, film prodüksiyonu yapıldı, Hollywood prodüksiyonu yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu I P'nin e, oyun haklarını aldık. Daha doğrusu oyun hakları bize verildi.
Ve e, Türkiye'deki tek Action R P G genresindeki oyunu yaklaşık iki yıldır geliştiriyoruz. E, heyecanlıyız. Birkaç ay içerisinde de e, film vizyona çıktığında biz de oyunu launch edeceğiz.
Hı hı. Benzer aynı, kusura bakmayın kesiyorum. Aynı anda mı yoksa farklı bir...
Aynı anda yapmamız gerekiyor. Onu bekliyoruz zaten.
Ha evet.
Biz hazırız.
Anladım.
Oyunu bitirdik ama filmin e, işte tüm dünyada premier yapmasını bekliyoruz.
Aa. Hı hı. Anladım.
Dolayısıyla bayağı büyük bir iş bu. E, ve Türkiye'de ciddi bir aslında e, ihracat yapmış olduk.
Hı hı.
Yani gelir e, kazandırmış olduk. Burada da bu oyunun e, özelliği e, Orta Doğu'da geçen ilk action R P G olacak.
Hı hı.
Hani görselliği, işte karakterlerin dizaynı ve benzeri konular.
Hı hı.
Ama tabii Orta Doğu'nun e, beklentileri, Orta Doğu hedefli bir oyunun beklentileriyle biraz önce ifade ettiğim gibi Asya pazarının oyuncularının beklentisi veya bir Amerikalı oyuncunun beklentisi farklı.
Evet.
E, o yüzden bu pazar da özel bir pazar. Yani e, klasik bir görsellikle oraya gidemiyorsunuz.
Hı hı.
Biraz daha kapalı e, kadın ve erkekler kullanmanız gerekiyor gibi.
Hı hı.
E, bu alanda da çok ciddi tecrübe edindik geride bıraktığımız iki yılda. Ama e, yani genre-wise konuşmam gerekirse Türkiye'deki tek bu çapta büyükte bir mobil oyun yapan stüdyo bizim sahip olduğumuz bir stüdyo.
Hı hı.
E, ve bu oyunda e, başta MENA bölgesi, sonra tüm dünyayı biz publish edeceğiz Joygame olarak.
Hı hı.
E, Orta Doğu'nun en büyük medya kuruluşu N B C Media e, I P holder, yani lisans sahibi ama tüm dünyada bu projeyi yüzde elli elli ortaklıkla e, beraber publish edeceğiz.
Hı hı.
Bu da bize gurur veren ayrıca bir diğer unsur oldu geçtiğimiz yıllarda. İnşallah e, meyvesini bu yıl e, alacağız diye düşünüyorum. Büyüme anlamında olmasa bile yine gurur duyduğum bir diğer gelişme ise Türkiye'nin ha-, oyun, halka arz olan ilk oyun şirketi olacağız inşallah.
Hı hı.
Bunun için çalışmalarımız devam ediyor. S P K süreçlerimiz devam ediyor. Eğer tüm süreçler planlandığı gibi ilerlerse iki bin yirmi beş sonuna doğru halka arz olmayı planlıyoruz. E, ama tabii bu konuda daha fazla bilgi veremiyorum şu aşamada.
Hı hı.
Çünkü e, belli bir süreç var aşılması gereken ama şu anda o süreçteyiz.
Evet, yok biliyorum.
Bunu söyleyebilirim. Bu da hani bu sektörde Türkiye'de birçok e, ilkleri yapmış olan Joygame'in e, takacağı yeni bir apolet olacak e, ve Türkiye tarihine geçecek.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'nin ilk oyun halka arzını yapmış olacağız böylelikle. Dolayısıyla hem çok yoğunuz hem çok heyecanlıyız.
Hı hı.
E, siz de zaten gördünüz.
Evet.
E, sırf burası bu arada headquarter.
Hı hı.
E, iki tane de stüdyo var burada. Ama onun dışında İzmir'de, Ankara'da stüdyolarımız var.
Aa.
E, İstanbul'un çeşitli yerlerinde başka stüdyolarımız var. Biraz önce de ifade ettim, on bir tane stüdyomuz var. Diversity, yani dağılım da hem e, genre anlamında hem e, alan anlamında mobil ve P C olarak baktığınızda e, Türkiye'den de gelir elde ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ağırlıklı olarak ama yurt dışından gelir elde ediyoruz. Dolayısıyla aslında çok ciddi bir ihracat e, potansiyeli var bu sektörün. Türkiye'de zaten dünyada en önde olduğu sektörlerden biri oyun sektörü. Geçmiş yıllarda yapmış olduğumuz exitlerle, başarılı exitlerle bunu tüm dünyaya kanıtladı Türkiye.
Hı hı.
E, genç bir nüfusuz, e, oyuna ilgi duyan ve sırf yani tüketim anlamında değil, üretim anlamında da ilgi duyan bir nüfusuz ve çok da başarılı şirketlerimiz e, oldu.
Hı hı.
Biz de onlardan biriyiz. E, Türkiye'de olur, daha sonra belki yurt dışında olur. E, halka arzlarla e, hem oralardaki mevcudiyetimizi hem de ilerleyişimizi devam ettirmeyi düşünüyoruz açıkçası.
Umarım iyi bir şekilde sonuçlanır. Zaten iyi bir şekilde de sonuçlanacak gibi gözüküyor.
İnşallah.
Teşekkürler ilginiz için, bizi ağırladığınız için de ayrıyetten çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz. Keyifli bir gün geçirdiğinizi umuyorum.
Evet, tabii ki de teşekkürler, sağ olun.